Merhaba anneanne, nasılsın?
Merhaba oğlum, iyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyiyim. Aile tarihimiz hakkında konuşma yapmak ister misin?
İsterim, neden olmasın, olur.
Senin ismin nedir?
Benim ismim Elena.
Ve dedemin ismi nedir?
Viktor.
Kaç yaşındasınız?
seksen, seksen yaşında olduk oğlum biz.
Sizin çocuklarımı, çocuklarınız var mı?
Var. İki tane kız, iki tane kızım var.
Varsa isimleri nedir?
Birisi Elif, birisi Luba.
Senin çocukken hangi oyunlar oynardın?
Oh, biz bebek oynardık, kardan kayardık, saklambaç, ip atlamaya çok çok vardı bizde. Çok oynardık.
Küçükken nerede geçti? Küçüklüğünüz nerede geçti?
Köyde, hayvanları yanında, köyde.
Kaç kardeşsiniz?
on üç kardeşiz.
Ne zaman evlendin?
Evlendik biz bir Ağustos bin dokuz yüz altmış iki.
Dedem ne iş yapardı?
O dede tarlada çalışıyordu oğlum. Traktör yapardı, traktorist.
Peki fotoğraflarınız var mı?
Tabii ki de var. Getireyim mi?
Olur.
Bak oğlum. Şimdi burada işte ben gelinim. on sekiz yaşındaydım. Burası da senin baba. Bu da senin küçük anne. Elif anne. Burası işte bizim düğünümüz. Herkes geldik, hediye verdik. Ondan sonra işte bu benim anne. Yani büyük, büyük anne anne oluyor. Bu da benim kayınvalide. Burası işte dede askere gitmiş. Burada da senin küçük anne kreşe gidiyordu. Bu da senin teyze. Öyle. İşte bizim gençlik böyle geçtik. Böyle işte de büyüdük. Allah şükür torunlarımız da var. Oturuyoruz işte, muhabbet sohbet de ediyoruz seninle. Yakışıklı benim torunum. Oh, nenesi kurban olur sana.